Arkadaşlar, üçüncü resime de dediğim gibi kitabımdaki o kareyi koydum. Orada ne var? Bir at var. Ayağa kalkmış. Altındaki insanları eziyor. Oradaki kastım benim nefistir. Nefsin insanları ne hale getirdiğini, nasıl ezdiğini, büyük nefislerin kim olduğunu herkes bilir, insanları nasıl tahakküm ettiğini. Bunları anlatmaya çalıştım ama benim gündemimde olan insan olduğu için, insana dair bir şeyler verebilmeyi murad ettiğim için bu üç kareyi koydum. <clears throat> Dördüncü karede ise koyamadım çünkü yüz seksen saniye herhalde. Bir yalnız kapının önündeki camdan içeriye bakan bir bayanın yağmurun altında duruşunu resmeden bir kare koymak istemiştim. Toparlıyorum. Birbirini kabul etmek bir sözleşmedir. Evlilik bir sözleşmenin, bir kabulün adıdır. Hatalar var ise beraber düzeltilir. Evlilik satın alma müessesesi değildir. Evlilik hayatın benimdir demek değildir. Evlilik ben sensiz yaşayamam demek değildir. Bir kabuldür. İki hayatın birleştirilmesidir ve hiç de kolay değildir. Ama kolaylaştırmak için çaba harcarsanız bu kolay olmayan şey sizin hayatınızın en güzel dönemi olur. Dostluklar, arkadaşlıklar, kardeşlikler de böyledir. Sıkarsanız avucunuzun içine aldığınız toprak gibi hiçbir şey bırakmazsınız elinizde. O da bir kabuldür, o da bir sözleşmedir. Fikri fikrine, zikri zikrine uymayabilir. Dünyada çok konu var. Birbirine yardımcı olabilmek apayrı bir lütuftur. Sadece siz yoksunuz, biz yokuz dünyada. Şimdi bu videoyu hazırlarken gene takıldı bir tane video. Bitiriyorum. Yok efendim, ben artık artık kimseyi takmayacağım, şöyle yapmayacağım, böyle yapmayacağım. Hayatımı zehir ettim. İyi de aşık oldun mu öyle olmuyor. Tutuldun mu öyle olmuyor.